Ayrılığın adını kalbime yazdım. Neden içiyorsun diye sorma. Sen hiç aşık olmadın mı be kanka?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Yalnız anlatacaksanız, konuşacaksanız tek blok halinde öyle devam edelim.
Yok.
Yoksa soracaksanız, hani bildiğinizi soracaksanız veya bilmediğinizi soracaksanız ona göre formatı şekillendirelim.
Yok ben <laughs> bilmediğimi soracakmışım. Evet.
Yani
Siz kendi hayatınıza dair bir şey rüyamda gördüm. Hani sonrasında oldu diyebileceğiniz bir olay var mı?
yok, hepsi var da hepsinin de ya benim yaşadığım hepsinin e, şahitleri var.
Her şey mi çıkıyor?
Yani mesela havada durdum, şahitleri var.
Havada nasıl duruyorsunuz?
Havada durdum. Mesela e, şey
Güzeldi ya bu gerçekten sabahın bu saatinde gerçekten bilmediğimi soracağım meselesi. Bak hiç aklıma gelmezdi. Tabii ama yani tabii benim de bilmediğim şeyler çıkabilir tabii.
Neden ağlıyorsun diye sorma. Sorma.
Ee,
İsterseniz Oğuz Bey biraz nefes alın.
alayım olur alayım. Nefes de alayım.
Olur, tamam.
Onu da ben alayım.
otobüsünde gidiyorduk. E, Kayseri'ye gidiyorduk. Bana bir hal geldi.
Şimdi beyefendi, adı ne arkadaşlar?
Ben havada. Bunda şahit var.
Beyefendi.
Kabadaylığın kabaca tarihinden başladık.
Yani kaba kısmını ben mi yapmış oldum şimdi?
Ya estağfurullah.
Boş ver gitsin be.
Ama bunları
Bak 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 buradan e, o son vurgulu söylediği kısımdan nereye varacağını ben biliyorum ama yani neyse.
şimdi ama bunları
Şimdi bakın hiç hani demiş ya, ben Halep'te yetmiş arşın atlıyorum demiş adam.
Ee, e,
Arada bir yerde dokundu bir şeylere, size de güzel bir pas vermiş oldu ama sanırım siz o pası şu anda değerlendirmek istemiyorsunuz Hakan Bey.
ama bunları
Hazırladınız kendinizi muhtemelen son dakikalarda falan böyle benim hani cevap veremeyeceğim veya işte mikrofonumu kapatacağınız dakikalara falan sıkıştıracaksınız o meseleyi.
ama bunları ama bunları
Bekliyorum yani ben. İşte e,
Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Bunu
Buyurun.
bunu bunu alın dışarıya.
Evet.
ama bunları
yani sanki böyle bir danışıklı dövüş varmış gibi hissediyorum şu anda.
Sizi dışarı alalım.
<laughs>
Sen kimsin?
Ben şeyim, Abraham Lincoln.
Ben kimim?
Sen de J F Kennedy.
Yönetimim.
Evet.
Yönetimin kendisi.
Aynen.
Sen kimsin lan?
Ben Abraham Lincoln'um diyorum.
Ne Abraham Lincoln'u ya?
Gardımı aldım, haberiniz olsun. Ee, tabii bu e, e,
ama bunları
Size ne yapsak sigarayı bırakırsınız?
Mesela ne verebilirsin bana?
beş yüz bin lira verseler sigarayı bırakır mısınız?
İnsan para için, itibarı için satar mı ya?
eklemek istediğim başka bir şey yok şu anda. Hani eklerim eklerim de e, Hakan Bey biraz şey yapabilir bu konuda, sıkıntı çekebilir.
ama bunları <laughs> Konuya e,
Sigara zaten zararlı bir şey.
Zararlı.
Kullanıyor musunuz?
Elbette.
Ama bunu
Belki sigara zararlı olduğundan nereden sen bilirsin? Sen Allah'tan alim misin?
Yani şizofren demek istemedim. Ee, her şeyden şüphe edecek bir hale gel.
Dikkatli olalım da bu konuda. Evet.
He? E nasıl olacak bu iş? Peki madem ki de zararlıysa bu ot olarak bize filizleniyor toprağın içinde.
Evet.
İnsanlarda limbik sistemin aşırı çalışmasından, entelektüel beynin çalışmamasından kaynaklı.
Evet.
İnsan amigdala denilen bir sisteme sahiptir beyinde.
Evet.
<laughs>
Heh, yani böyle mesela. Bu tepkiyi neden verirsiniz? E, çünkü bu arada entelektüel beyniniz bunu yapmanızı
Ya gerçekten
Evet.
Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
engelleyemez.
Evet.
Yani bu böyle gülmenizi engelleyemez mesela.
Şıp şıp su sesi, drop drop water sound, şerr sevtilma.
siz neden olaya bu kadar duygusal baktınız ben onu çözemedim de. Ee, sizin belki Hakan Bey bilmiyorum ama yani sizin belki hayatta alamayacağınız bir riski alarak insanlar orada meydana çıkıyor.
Vurdu, gol oldu. Vurdu, gol oldu. Umutların tükendiği anda. Bravo çocuklar, bravo.
Yani siz cesaret edip alabilir misiniz acaba? Evet, bana mı geçti söz şu anda? Yani sözüm kesilince ya kabadayı diyorsun. Siz televizyondaki affedersiniz ya bir saniyenizi rica edeyim, bir saniye.
Noktasında
İmalı yani bundan yani farkındayım. Alabilir misin abi bu riski?
yani söylediğim söylediğim şey sizin sorunuza cevap olabildi mi?
Azazel Bey bir şey herhalde. Olmadı. Olmadı.
Sorulan soru, bu insanlar bir risk aldılar. Bu aldıkları riski siz alabilir misiniz? Biz bu riski almayız. Çünkü biz akıllı insanlarız. Bizim cesaretimiz olsa da...
Ağlıyorsun yine, içiyorsun yine.
E, toprağın içinde Allahu Teala onun gücü kudreti yok mu bunu kurutmaya?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu söyle.
Bunu yok etmeye? E, canım benim bak. Topraktan daha daha kutsal bir şey var mı?
Ağlıyorsun yine,
Doğru mu?
Burası doğru ama sigara zararlı değil mi diyorsunuz?
içiyorsun yine.
Zararlı değil, hayır.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu söyle.
Katiyen.
Oldun mu, oldun mu? Sen hiç aşık oldun mu? Bir zalim
Bir saniye müsaade edin. Madem konuştunuz, söz, sözü de dinleyin yani. Olsa da.
Oldun mu? Sen hiç aşık
Yani neden beni tahrik edip e, daha sonrasında böyle sanki ben e, mevzuyu bu noktaya getiriyormuşum gibi bir yaklaşımda bulunuyorsunuz Hakan Bey?
Aslında seni tahrik eden şu an günümüz itibariyle yani şey günümüz diyorum bu.
Gayet e, gayet imalı şekilde bazı noktalarda e, söylediniz söyleyecekleriniz aslında üstü kapalı bir şekilde, benim ama anlayacağım şekilde, yani benim entelektüel bıngıldağımda biraz gelişme olduğu için
Ne zaman dinecek gözlerimin bu yaşı, yüreğimin her yeri oldu yine bin acı.
Dalıyorsun yine, ağlıyorsun yine. Üzülme, üzülme, boş ver üzülme.
Azazel Bey biraz kızdı, biraz şey yaptı ama fevrileşti ama yani yapacak bir şey yok yani durum böyle yani kimseye sana sunulan imkanlar sunulmadı abi.
Boş ver üzülme.
Oldun mu, oldun mu, sen hiç aşık oldun.
Bir de bir saniye, bir saniye,
Bunu
Zalim uğruna saçlarını
Bir saniye. bir saniye. Ben senin söylediğin adamlardan bahsetmiyorum.
oldun mu, sen hiç aşık oldun mu? Bir zalim
Ama böyle sizin yaptığınız gibi Hakan Bey, kabadayılığın da lüzumu yok yani böyle.
hani
oldun mu?
Onu unutmak için başka
Ama az çok beni de tanıyan arkadaşlar, tanıyanlar bazı çizgilerin ne kadar kalın çizildiğini de bilirler. O çizgileri de özellikle ben Hakan Bey'e hatırlatıyorum.
Ben onu unutmak için yaptıklarını günlerce sayıkladım.
Kendisi bu mesajdan anlaması gerekeni anlamıştır diye düşünüyorum.
Yine de ama yine de unutamadım.
Ve şu an yemin ediyorum, ben bu aşkımı ondan başkasına yar etmem. Nereden sevdim ya Rabbim? Beter olsun böyle aşkı, beter olsun bu sevgisi. Bir daha dönmesin kendisi. Hep sorardın neden? İşte bu yüzden, işte bu yüzden ağlarım be kanka.
Oldun mu, oldun mu, sen hiç aşık oldun mu? Bir zalim uğruna saçlarını yoldun mu? Oldun mu, oldun mu, sen hiç aşık oldun mu?
Bir zalim uğruna saçlarını yoldun mu?
Oldun mu, oldun mu, sen hiç aşık oldun mu? Bir zalim uğruna saçlarını